Yeah. Give me your hand. Don't uh, Ow! Keep still. God. Damn it.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşınızda Resident Evil yedi. Hepinize merhabalar diyorum. Bugün sizlerle Resident Evil yedinin demosunu oynayacağız. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Bol korkulu dakikalar sizleri bekliyor. Yalnız karşımıza Çince bir şey çıktı. Ne yapalım? Buna mı tıklayalım? Vallahi hiç bilmeden tıkladım. Oo, bu ne abi? Oyunun menüsünden bunu değiştirmemiz lazım. Çince bilmiyorum ki oğlum ben. Bunu düzeltmemiz lazım diyeceğim. Başlangıç saatleri. Neyse Çince devam etsin sonra. Oha! Oha abi, grafikler muazzam. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, eğilme böyle. Ay ödüm koptu lan. Şunun verdiği efektten ödüm koptu ya. Ha tamam.
Bakayım bir aile var. Aile değil de karı koca. Bu ne lan? Bir dakika ya, ben şu sensitivity. Bir tek Çince var ya. Bu herhalde sensitivity. Oğlum çok kötü lan. Aynen bu. Tamam. Televizyona ay. Bu televizyon C D takmış herhalde. Ne yazdığını hiç anlayamıyorum. Bunu çalmak istemiyorum ya. Ses yapmak istemiyorum. Ha, jeneratör mü bu? O ne lan? Bismillah, bismillah, bismillah. Dur bir dakika. Abi bu ne ya? Oğlum bir dakika. Müzik gerildi lan. Ay. Allah'ım. Çalma. Allah'ını seviyorsan çalma. Abi arkama bakmak istemiyorum ya. Arkama bakmak istemiyorum ya. Abi bu ben bu kapıdan çıkmak istemiyorum ya. Estağfurullah. Oğlum ben hiç oynamasam mıydım bunu? Lan? Lan ben bunu oynamayayım ya. Ben kalp krizi geçiririm. Tövbe estağfurullah. Lan ateş etme yok mu ya şunda? Ey senin efektine var ya, ödüm koptu. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Lan aç. Gözümü kapadım. Yemin ediyorum gözümü kapadım. Açtım şu an gözümü. Ay abi sizin yapacağınız oyuna var ya, yeter be. Bismillah. O kapı zaten kapanıyordu. Bu ne lan? Oğlum ben bu oyunu bitiremem herhalde. Ay mesela.
Bir dakika. Şu telefonun sesini kısayım. Tamam. Tamam ya, korkacak bir şey yok. Açtık buraları. Bu kapı var. İnşallah açılmaz bu kapı. Sevmem öyle açılır. Oy. Açılmıyor, tamam. Haydi bakalım. Bu nasıl bir ayna ya? Bu poster mi ayna mı oğlum? Ya estağfurullah. Estağfurullah. Oğlum. Tamam, relax ya, relax. Bak yavaş hareket edersek korkarız. Normal insan gibi yürüyelim yani kardeşim. Ne var burada, bir ev. O neydi be? Allah Allah. Oğlum kim koşturuyor lan? Ulan. Ulan iki taraftan da ses geliyor. Ya bak. Bak şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya biz Allah'ım çok korkuyorum ya. Haydi bismillah, estağfurullah. Oğlum bunu diğer insanlar nasıl oynuyor ya? Arkadaşlar şöyle bir bilgi vereyim. Yemin ediyorum ilk defa yani böyle bu kadar bir oyunda, korku oyununda uzun durmuşumdur. Bir dakika ya, bismillah ya. Bu ne lan? Neyse tamam. Aha ver onu, aldım aklını. Onu elimize alamıyoruz bir şey ya. E ne yapacağım inceleyip? Ne tarafım aşağı? Ya abi ben bunu elime almak istiyorum. Silmem inşallah. Heh tamamdır. Çince olunca. Ha, demek ki bunu kullanacağız. Abi bu ne ya? Böyle bir şey var mı oğlum? Bu ne?
Tamam, burayı anladık. <laughs> Ulan. Şuna bak ya. Ab lan lan lan. Açıl. Bir dakika. Oğlum bu oyunda tepeye bak. Estağfurullah. Yo, eğilsek de ses çıkıyor ya. Eğileyim de bari sessiz gidelim diyecektim de. Abi ya. Neyse abartmayalım. Korku korkulacak bir şey. Yani. Ya. Ya üst kata çıkmasam olmuyor mu ya? Ne zaman bitecek bu oyun ya? Bismillah. Gözümü ya, ya kapamayayım lan. Alt tarafı bir korku oyunu oğlum. Yani abartmanın anlamı yok. Yani ah. Üst kattan sesler geliyordu. Ne hiçbir şey yok. Yani böyle abartırsak korkarız yani. Abartmanın anlamı yok. Bu da bir oyun. Bunu da bir insan evladı yapıyor değil mi? Gizli bir geçit falan mı var acaba? Şimdi böyle çok ayrıntılı bir şekilde de bakmak istemiyorum. Bir yere netlersem. Tövbe. Tövbe. Kımıldayan sen miydin lan? Oğlum öküz, ödümü kopardın. Ah dur bir dakika. Neyse tamam. Şimdi arkadaşlar ben şunu anlamadım. Bakın. Oha yavaş. Ay. Lan burada büyük ihtimalle katil var. Bu katil ya, katil. Oğlum bir yerlere çarpınca var ya. Neredesin birader? Çık çık. Ne oluyor abi ya? Ne oluyor ya?
Abi kapı mapı mı açacağız? Ne oluyor ya? İlerleyelim bakalım. Hiç gizli bir şey var mı? Ha bir dakika. Ha. Kır. Hadi bismillah. Sağa bak. Bir şey çıkmaz herhalde yani. Bantlamış. Bismillah. Yani dingil seni. Vay. Demek ki o kadar önemli bir kaset ki bantla sağlamlaştırmış bunu. Biz televizyonun olduğu odadan çıktık değil mi? Gidelim o televizyonu. Ya ben ben hızlı koşunca oluyor ya. O televizyonun odasına gidip bakalım, bu kaydı takalım. Neler varmış neler yokmuş anlarız. Tamam mı? Ne oluyor lan? Feneri kapayamıyoruz mu abi? Bir dakika. Allah'ım ya. O ses neydi ya? Canavar mı lan bu? Allah'ım ya, bu odada var ya. Yeminle var. Bismillah. Hadi bismillah. Yavaş yavaş. Yavaş da hayvan yavaş. Kapıyı kapayamıyoruz mu? Tamam, bu oda güvenli gibi duruyor. O ses ne ya? Bismillah. Aha. Ee, bilmem ne house. Tamam, diğer kayıt başlıyor.
Boo.
Ananı, ay!
What are you behind this guy?
Allah seni, yemin ediyorum zıpladım.
Give me a break. Hey, I only work with professionals.
Aa, titredim abi.
Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was two fucking years ago. I don't do A D R.
Of. Ulan senin gibi adamı var ya ben. Parmaklarını, oha bizde mi lan yine?
I'm not feeling it.
Arkaya bakma, arkaya.
Don't be surprised if I have to make a change.
Bekleyin beni, bekleyin. Açınca ya anlamıyoruz ya.
New plan. We'll walk through the inside First, then we shoot the intro.
Dur.
Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay?
No problem.
Ecstatic.
İçeri girecekler ya. İlk plan falan diye konuşuyorlar. İlk yapacağımız şey falan böyle. Neyse üç kişiyiz ya, nasıl olsa yani. <laughs> Rahatın gençler. üç kişiyiz.
Are we rolling?
Gir gir.
All right, let's go.
Hadi bakalım. Besmele çek, sağ elini aç. Gerizekalı. Lan tamam açılmıyor, gel gidelim. Lan. Ha, ha açacağım.
It's locked.
Geri.
After you.
Heh. Hadi bakalım.
So, why are we in hell this time?
Açtın, aferin. Tamam şş, siz gidin, ben bekliyorum burada.
You ever prep?
Ben dışarı göz kulak oluyorum.
House, spooky sounds.
Tamam.
Ooh, is it haunted?
Dur lan, bekleyin, şaka yaptım. Aa, bir dakika, bizim girdiğimiz yer lan bura.
Fuck me. I was an anchor, you know?
Bura bizim ev.
Anchor sub, Pete. Not anchor.
Herhalde olayın geçmişi arkadaşlar bu.
What's that?
Evet, geçmişi de görüyor olabiliriz yani o kasette.
What's the story, Andre?
Aa bak, tahmin ediyorum hemen adam bunları falan öldürdü.
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected.
Bizi yakaladı, kasete kaydetti bunları. Biz de uyandık, şimdi o kaseti bulmuştuk.
How long do you say this place has been abandoned?
Three years.
Arkaya.
Clancy, get a shot of this. This will make a great cutaway. So, uh, Hillbilly Joe and his family go missing.
Dikkat edin beyler.
Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker.
Oğlum mal mısınız? Tartışıyor hala ya.
And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas.
Ah abi ah, ah.
Bad seed, apparently.
Niye buraya girdik ki ya? Ben anlamıyorum. Yani nasıl bir şey?
Ah, shit.
Ne oldu lan?
You know I should have worn my good shoes.
Aha bir dakika bir dakika, tencere var. Ay yine pislik bir şey çıkmasın.
Shit. Glad I had my shots.
Oo. Abi bu ne, bunu mu yiyorsun sen ya?
Although, this would make a great backdrop.
Adam bunları yerse tabii böyle bir şey olur ya.
Andre, what do you think? Andre?
Lan ben buradayım.
Andre!
Diğeri yok lan.
Andre!
Dur dur dur, yavaş ol yavaş ol.
Clancy, you see where Andre went? Where is he? Unfucking believable. This is the last time I worked with that guy.
Bekle bekle bekle.
I mean, producers, they come and go, but a, a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
Şaka yapmıyorsun değil mi kardeşim? Bak komik değil diyeceğim. Sen, o göt sende yok yani, o şakayı yapamazsın zaten bu karanlıkta bu evde. Kendi de yapamaz da. Abi ne? Lan?
What the fuck was that? Did you hear that?
Duydum duydum. Lan o elinin gölgesi lan o.
Andre?
Abi bir dakika yavaş.
Where the fuck is he?
Arkada da kalmayayım ben, önde de çok gitmeyeyim.
Gir gir gir, bu oda sağlam, gir.
Andre, where are you, man?
Geç geç geç, köşeye geçelim şöyle. Yok burada yok Andrew, yok burada. Oğlum çok karardı lan ora. Allah Allah.
What the hell?
Ne oldu? Bir şey yok orada. O ne lan?
You gotta be fucking kidding me.
Oha abi sen onu nereden gördün?
All right, new deal.
Ne alaka?
We, we find Andre and we go.
Bir dakika, sen nereden biliyorsun oranın oraya açılacağını?
Fuck this show.
Ay arkadan bir şey gelmesin lan. Bismillah. Oha. Eğil eğil eğil. Oyun eğil diyorsa eğil. Bir dakika burada oldu tamam. Ay abi ya. Bu ne lan?
You first. Need a nice hero shot of me coming down the ladder. So, uh, you first.
You first diyor, sen ilk diyor. Artiste bak. Ne çabuk sattın lan beni. Ya bırak ya bırak. Aa, bir dakika bir dakika. Bir dakika gitmeyecektim ben, gitmeyecektim. Gitmeyecektim. Sen in. Ya of abi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan seni var ya buradan bir çıkayım seni göstereceğim you first. Dur lan. Kadın mıyız biz? Yok erkek gibi ses çıkmıyordu da. Abi ne kadar uzun. Aşağıya bakamıyoruz mu ya? Üstten bak ha. Aşağıda biri var mı?
What do you see? What is it?
Ne görüyorsun diyor. Merdiven görüyorum. Ellerimi görüyorum. Kamera. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bismillah. Gelsene aşağı. Allah Allah. Lan. Allah. Bir dakika ya. Ben ona dokunmak istemiyorum ya. Yanına gitmeyeyim abi senin. Bir dakika abi, arkanı dönersin sen şimdi ya. Oğlum yukarı gel lan. Aşağı gel işte. Eee birader. Ya abi dokunmak istemiyorum sana ya. Yeter be. Ne oldu hadi. Ne oldu? Dönme şimdi. Lütfen dönme. Lütfen. Ölmedi. Oha. Lan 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 lan. Allah. O ne be? Oha abi. Ay şimdi bizi öldüren adam. Diğerine ne oldu? Bir dakika. Aha. Bir dakika bir dakika. Şimdi onun yanına gideceğiz. Bir dakika abi. Abi ya. Of. Bismillah. Yalnız var ya hikayesi çok iyi olmuş ya. Cidden bak.
Aa, anahtar. Bir dakika, bu nerenin anahtarıydı? Bu nerenin anahtarı abi? Abi bir dakika, merdiven yok. Ha bir dakika bir dakika, kilitli odanın anahtarı bu büyük ihtimalle. Şu sağda kilitli bir oda vardı. Oha. Adam geliyor lan. Verme arkadan şu müziği abicim, yemiyoruz ya, yemiyoruz. Abi dışarısı aydınlık, içerisi burası nasıl, ne kadar karanlık ya. Ya bura değil miydi? Bir dakika. Ya bu kapıyı kim kapıyor be abicim ya? Vay vay, burası da kapalı. Oğlum bunlar ger bunlar ne ya böyle ya? Allah Allah. Tövbe tövbe. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ya sen efekt verme abicim. Sen verme oyun. Sen efekt verme. Onun, onunu, onunu, onunu. Anahtar, anahtar. Aç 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 aç. Lan nasıl yok lan? Anahtar kaldı. Ha? Anahtarı ver.
Welcome to the family, son.
Onun, onun. Lan sen miydin be yaşlı moruk bir şey? Ulan senden kim korkar lan? Ben de kötü canavar gibi bir şey zannettim ya. Eğlenceye hoş geldin diyor. Hadi bakalım. Allah'ın selamı. Kes kes kes. Kesemedi. Oo abi. Kim lan o? O ne lan? Tövbe. Bir kişi değil bunlar abi. Bunlar bir kişi değil. Oh bitti de ya. Lütfen bitti de ya. Hadi. Bitmiştir inşallah. Ha bitti. Mi? Bitti galiba herhalde. Bitti yani. Bakalım bitti bitti. Oh be. <laughs> Yes ya. İşte bu.
Bitti bitti abi. Bakayım. Aynen bitti. Yes. Oyun bitti arkadaşlar. Yani çıkalım şöyle bir daha bu press any butona basanın ellerini yani. Bu oyun direkt sil. Sil direkt sil. Of. Ay abi çok korktum ya. O heykel meykel düştü yere. Abi. Of, ama oyun süper arkadaşlar. Yemin ediyorum çok beğendim oyunu ya. Muhteşem bir hikayesi var oyunun. Ve bulmacaları da çok güzel. Çok dikkatli olmanız lazım. Ya bir de bir şey olayı anlamadım. Büyük ihtimalle e, oyunun demosu olduğu için e, anlayamadık. Eve neden girdik? Neden o eve girdik yani? Direkt eve girerken bir kamera görüntüsü gördük. Eve girdik. Hoppala. Ekmek arası döner yaptılar bizi resmen. İki arkadaşımız da öldü. Bir tek biz kaldık evde. Ve arayacak bir şeyimiz de kalmadı artık yani. Her şeyi öğrendik ve kaçmaya çalışacağız herhalde. Ama bunların hepsi full oyunda olacak büyük ihtimalle. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ben oynarken çok korktum. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Tabi oradan izlemesi de korkunç oluyordur ama emin olun şu kulak taktığım kulaklığı taksanız siz de oyun oynarken var ya, çok ayrı bir şey yani. Çok ayrı bir şey o zaman. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki korku videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.